Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi eleman lazım mı?
Lazım da sen yaşın kaç lan?
23 abi.
Hiç göstermiyor.
Sen gösteriyorsun da ne oldu abi?
O zaman seni bir deneyelim kardeşim.
Merhaba, ben tıraş olacaktım da.
Tabii ki Emre oğlum ilgilen.
Abi kızla buluşacağım da güzel bir şeyler yap ya.
At gibi yapacağım seni. İşte kardeşim muhteşem son. Al sana at gibi oldu.
Bu nasıl tıraş lan?
Lan parasını versene, tıraş parasını. Alo kanka, neredesin?
Evdeyim kanka, yatıyorum.
Bize gelsene, canım sıkılıyor.
Tamam kanka.
Çabuk.
Kardeş ne yapıyorsun?
Kanka neredesin ya? Yatıya geleydin.
Ona da geliriz kanka. Ara sigara içebiliyoruz değil mi?
Sizin ev mi lan bura? Tabii ki de içersin. İç, ağzından burnundan gelsin, iç.
Lan Emre.
Baba vallahi ben içmiyordum baba.
Bir metre boyun var, türlü türlü oyun var lan. Gel buraya çabuk. Buraya gel.
Oğlum ahır mı lan burası? Toplayın lan şunu.
Ne diyorsun lan sen bacak kadar boyunla? Oğlum bak zaten üşüyorum, sen döve döve ısınırım ha.
Alırsın o zaman.
Nasıl vuruyorsun lan sen? Ha? Lan sen kime vuruyorsun?
Lan lan. Toplayın lan şurayı.
Toplayacağız toplayacağız, gel buraya. Gel buraya toplayacağız.
Anam ya. Bunun yanına geldik şimdi bakayım. Açık inşallah.
Oğlum bu halin ne? Kim yaptı bunu sana?
Kardeş 10 kişi saldırdı, sen bir de onları gör.
Ha, görürsen sıkıntı yok.
Hayırdır lan, kaçar mı bize? Ağzını burnunu kırdıklar. Dememiştir buna kanka.
Kimse yok değil mi lan?
Yok yok.
Kanka dur lan. Parayı kapıyı açar oğlum.
Saçmalama lan.
Ses değil lan, bunlar kim lan?
Oğlum gördün mü babanın güçlü kovasını? Bas.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Oldu patron. Abi, abi. Abi.
Bir ölmedin ha.
Bir eksikti. Efendim? Geldin mi? Tamam, sen adresi birine sor, sana tarif etsinler. Benim işim var, müsait değilim.
Abi Atatürk Caddesi'ni arıyorum da nasıl gidebilirim?
Paran var mı kardeş?
Var abi, de ne için?
Adres için.
Abi adres parayla mı?
Parayla istersen git başkasına sor.
Abi tamam tamam tamam, al abi, abi şöyle yeter.
Ha şöyle ya. Kardeş buradan aşağı git. Tamam mı? Ben de pek bilmiyorum. Birine sor gösterir sana.
Abi paramı aldım, bak paramı ver.
Yürü git lan!
Abi ben burada Atatürk Caddesi arıyorum da. Nasıl?
Abi torban var mı?
Yok abi torba.
Bir tane vereyim abi, yağmur yağıyor zaten.
Abi yok, torbaya gerek yok, ben Atatürk.
Abi bir tane vereyim.
Abi ben Atatürk Caddesi'ni arıyorum.
Bir tane bir tane.
Abi torbayla ne işin var?
Ha siktir git o zaman şuraya bak sor o zaman.
Abi Atatürk Caddesi'ni arıyorum da nasıl gidebilirim ya?
Şurada dışlarsa söylerim.
Abi son param bu.
Bu ne be? Senin yaşlarında oğlum var, şu montuna kazanla verirsen söylerim.
Abi bunlar kaldı bir üzerimde, gözünü seveyim.
O zaman git başkasına sor. Bana niye soruyorsun?
Al abi al. Donuma kadar aldınız, alın. Al abi. Nerede gidebilirim?
Bak şimdi yavrucuğum. Buradan şu karşıya geçiyorsun. Direkt yukarı. Direkt hiçbir yere sapmadan direkt git. İlk sokaktan sağa dön. Orası zaten görürsün.
Al abi, valiz de senin olsun.
Evet. Tamam.
Lan bu ne hal?
Kardeş sen Allah belanı versin. İnsan bir konum atar. Allah'tan bir kız çıktı da kaydını verdi.
Gel diyor kardeş.
Canım var be gülüm, kurban senin yoluna. Öf. Abi bak hele saat kaç ya.
Görmüyor musun lan kardeş, kolumda saat yok lan.
Ne güzel konuşuyorsun lan. Seni gel bir kere öpeyim.
İşin gücün var, bas git lan.
Seni bir kere öpeyim lan.
Lan bas git lan. Ne diyorsun lan sen?
Bir kere öpeyim lan seni.
Sana abi çağıracağım, bekle lan. Abi abi.
Ne var lan, ne var?
Abi ben dövüyorlar, yetiş.
Tamam bekle.
Abi beni mi dövdü bu?
Bu mu dövdü? Hayırdır kardeş, sen bizim biraderi dövmüştün.
Ne diyorsun lan?
Hayırdır lan?
Ne diyorsun lan?
Kardeş kusura bakma. Ben senin yerine devam ederim. Sen bir çocuğunu nasıl dövüyorsun lan?
Abi yapma abi.
Nasıl dövüyorsun?
Abi.
Ha?
Evet arkadaşlar, az önce bir hikaye gördüm ve bir değil, iki değil, üç değil, 5-10 tane falan da en azından, tamam mı? Ve onu geçmeye çalıştım. Bir iki defa tıkladım tıkladım, sıkıntı olmadı ve sonunda olan bu oldu. Gördüğünüz gibi camı kırdım. Allah rızası için söylüyorum. Bari paylaşıyorsunuz en fazla 3 ya. 3 ya. Kulun hakkı 3'tür ya. Ne bu abi ya? 10, 20, 30 tane paylaşılır mı ya? Biz de insanız yani. Geçmeye çalışıyoruz. Basıyoruz ama oraya. Canım sıkıldı ya. Süt eşkimiz. Aley! Süt eşkimiz süt! Püh! Midemin tadı kaçtı ya. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Abi eleman lazım mı?
Lazım da sen yaşın kaç lan?
23 abi.
Hiç göstermiyor.
Sen gösteriyorsun da ne oldu abi?
O zaman seni bir deneyelim kardeşim.
Merhaba, ben tıraş olacaktım da.
Tabii ki Emre oğlum ilgilen.
Abi kızla buluşacağım da güzel bir şeyler yap ya.
At gibi yapacağım seni. İşte kardeşim muhteşem son. Al sana at gibi oldu.
Bu nasıl tıraş lan?
Lan parasını versene, tıraş parasını. Alo kanka, neredesin?
Evdeyim kanka, yatıyorum.
Bize gelsene, canım sıkılıyor.
Tamam kanka.
Çabuk.
Kardeş ne yapıyorsun?
Kanka neredesin ya? Yatsıya geleydin.
Ona da geliriz kanka. Ara sigara içebiliyoruz değil mi?
Sizin ev mi lan bura? Tabii ki de içersin. İç, ağzından burnundan gelsin, iç.
Lan Emre.
Baba vallahi ben içmiyordum baba.
Bir metre boyun var, türlü türlü oyun var lan. Gel buraya çabuk. Buraya gel.
Oğlum ahır mı lan burası? Toplayın lan şunu.
Ne diyorsun lan sen bacak kadar boyunla? Oğlum bak zaten üşüyorum, sen döve döve ısınırım ha.
Alırsın o zaman.
Nasıl vuruyorsun lan sen?
Al.
Lan sen kime vuruyorsun?
Al lan. Toplayın lan şurayı.
Toplayacağız toplayacağız, gel buraya.
Git.
Gel buraya toplayacağız.
Anam ya. Bunun yanına gel. Şimdi bakayım. Açık inşallah.
Oğlum bu halin ne? Kim yaptı bunu sana?
Kardeş 10 kişi saldırdı, sen bir de onları gör.
Ha, diyorsan sıkıntı yok.
Hayırdır lan, kaçar mı bize? Ağzını burnunu kırdıklar. Demek işte buna kanka.
Kimse yok değil mi lan?
Yok yok.
Kanka dur lan. Parayı kapıyı açar oğlum.
Saçmalama lan.
O ses değil lan, bunlar kim lan?
Oğlum gördün mü babanın güçlü kovasını? Bas.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Oldu patron.
Abi, abi. Abi biz.
Bir ölmedin.